Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Deprem felaketinden önce son olarak evinde Trabzonspor'u mağlup eden Galatasaray, ligde üst üste 13. galibiyetini alarak, Beşiktaş'ın 59-60 sezonundaki rekorunu egale etmişti. Bir ay sonra lige dönen Aslan, Kasımpaşa'yı seyircisi önünde Nicolo Zaniolo'nun golüyle 1-0 mağlup etti, üst üste 14. lig galibiyetiyle birlikte tarihe geçti ve Süper Lig'de üst üste kazanma rekorunun yeni sahibi oldu. Karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulunan Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, rakibe hiç pozisyon vermediklerini vurguladı. Kasımpaşa 10 kişi ile bekledi, hızlı hücumu denedi. Ancak buna izin vermedik. Ofansta daha iyi olsak, daha farklı kazanabilirdik, dedi ve ekledi. Galatasaray'ın hedefi rekorlar kırmak ve kupalar kazanmaktır. Biz de bunun için çalışıyoruz. Rekor bana nasip oldu ama bu Galatasaray'ın kulüp olarak kırdığı bir rekor. Bir kenetlenme var. Bu kenetlenme sahaya yansıyor. Hedefimiz şampiyon olmak. Fenerbahçe'nin 9 puan önündeyiz. Bu farkı koruyup, bunu artırmak istiyoruz. Rakibimizin de iyi bir kadrosu var. Sevilla maçının ilk yarısında iyi oynadıklarını net şekilde gördük. Fenerbahçe de bu işin içinde. Şu anda gözüken, iki takım arasında bu işin daha net geçeceği gibi. Ligin sonuna kadar elimizden geleni yapacağız. Zaniolo'nun biraz daha süresi var. Bugün onun için büyük bir moral oldu. Buna ihtiyacı var, oynamak istiyor, kazanmak istiyor, tekrar milli takıma gitmeyi ve orada başarılı olmayı istiyor. Bunu sevinçlerinde de gördük. Arjantinli süperstar Mauro Icardi ile ilgili camiayı heyecanlandıracak müjdeyi veren Buruk, Icardi kendini buraya ait hissediyor. Mutlu olduğunu net bir şekilde görüyoruz. İnşallah şampiyon oluruz ve Icardi önümüzdeki senede bizle kalır. Umuyoruz, dedi. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.